Merhaba sevgili YouTube izleyenlerim. Hepinize kocaman merhaba. Hepinizi çok özledim çünkü uzun süredir bir araya gelemiyorduk. Ee, benim çok yoğunluğum vardı, koşturmalarım vardı. Çok güzel de şeyler yaptık. Ee, sizlerin evlerinize gelecek Healing Detox Box'lar oluşturduk. Bir yandan benim Kids in the Kitchen e, işimle ilgili e, online eğitim e, platformlarımızı oluşturduk. Yine hepimizin büyük derdi olan selüliti giderecek kremler yaptık. Onun dışında danışanlarımın kilo vermesiyle ilgili çok güzel formüller geliştirdik. Ee, üniversitede derslerimi vermeye devam ediyorum. Bir sürü konuşmalar, Zoom toplantıları, bilgilendirici toplantılardan geçtik. Web sitemizi yeniledik ve niceleri. Ama bunların hepsi inanın sizlere daha güzel bilgi vermek, daha sağlıklı, daha e, huzurlu, daha mutlu e, şeylerle sizin karşılaşmanızı sağlamak için. Bir yandan da ben, benim öz yapım, ne kadar çok üretirsem, ne kadar çok çalışırsam o kadar kendimi huzurlu hissediyorum. Bu da benim doğamda olan bir şey. Artık bunu yıllar geçtikçe daha da fazla anlıyorum. Şimdi bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey paylaşmak istiyorum ve sizlere hazır yaz gelirken e, güzel bir tüyo vererek bizim yine YouTube serilerimize başlamak istiyorum. Şimdi e, Covid nedeniyle ve Covid'deki dalgalanma nedeniyle hepimizin hedefleri, istekleri, yapmak istedikleri o kadar çok şaştı ki. Kimimiz e, Mart'ta bitecek diyordu. Kimimiz işte Nisan gelince azalacak diyordu. Kimimiz e, bu önümüzdeki yaz aylarını bekliyor Covid ile alakalı. Ben size şunu söylemek istiyorum sevgili izleyenlerim. Bu bir süreç. Bir gün mutlaka öyle ya da böyle bitecek. İşte bu bitme sürecinde ve gelişme sürecinde, daha doğrusu devam ede gelme sürecinde bizlerin kendi adımıza ne yaptığımız, nasıl durduğumuz, ne kadar e, mücadeleyi kaybetmeden, vazgeçmeden e, hayata tutunduğumuz çok önemli. Ben bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu bedenimizle de ilgili. Benim hep size söylediğim şeylerin başında ne geliyor? Sağlıklı beslenelim, spor yapalım, uykumuza dikkat edelim, suyumuzu çok iyi içelim ve mümkün olduğu kadar o içimizdeki sevgiyi, iyiliği, hayata bağlanma isteğini kaybetmeyelim. Yani şunu lütfen düşünmeyin. Her şey benim için çok kolay değil. Herkes her şeyi çok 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 kolay e, sağlayamıyor. Hepimiz mücadele ediyoruz. Hepimizin hayatta çok yüksek sorumlulukları var. Bunu da bilmenizi özellikle rica ediyorum. Ama bu demek değildir ki biz bu sorumluluklarımızın e, bizim omuzlarımızdaki ağırlığı nedeniyle kendi bedenimize, değerimizden vazgeçeceğiz. Hadi önce hepiniz bir karar verin. Tekrar yeniden e, Kilonuzla ilgili probleminiz varsa onu çözmek adına bir başlangıca karar verelim. Hadi birlikte. Ve ben size e, yenile, yeni başlangıcımız, yeni e, YouTube video serimize başlamamız nedeniyle gelin ben size bir haftalık hepinize şahane kilo verdirecek bir program önerisinde bulunayım. Ve bu öneri e, sizin motivasyonunuzu yükseltsin. İstiyorum ki e, vazgeçmeye başlamış, işte yok artık ben kilo veremeyeceğim, bu, bunun altından kalkamayacağım, ne olacak e, diyen bir sürü insanın e, tekrar ivmelenmesini, tekrar bu işe gönül vermesini, tekrar vazgeçmemesini. Şimdi sevgili izleyenler, arkadan köpüşümün horlama sesi geliyor, onun kusuruna bakmayın. O zaten yavrum benim on iki buçuk yaşına geldi. Beni bir saniye bile bırakmıyor. O yüzden ben de ondan vazgeçemiyorum. Kuzum benimle beraber olsun, kusuruma bakmayın. Şimdi ne yapalım? Önce hemen gidin bir tartılın. Yarın sabah tartılıyorsunuz. Tartıldıktan sonra kilonuzu yazın bir tarafa. Ve kendinize bir hedef koyun. Deyin ki ben şu hedefe geçeceğim. Diyelim ki beş kilo vereceksiniz, altı kilo vereceksiniz ve bunu iki ayda vermeyi düşünüyorsunuz. İçtiğiniz suyu, yediğiniz yiyecekleri, e, evinizde var olan sizi yoldan çıkartan bütün yiyecekleri bir gözden geçirin. Ne kadar su içiyorsunuz, ne kadar ne yiyorsunuz, evinizde neler var, neler yok, sizi baştan çıkartan, sizi yanlış beslenmeye yönelten hepsini buldunuz, çıkarttınız mı? Sonra şimdi verdiğim listeye hemen başlayın. Alışverişinizi yazın, yapın. Liste yan, yan tarafımda yazılı olacak. O listede yazan her şeyi tek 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 alırsınız. Ondan sonra da istediğiniz zaman diliminde başlarsınız. Hedefimiz haftada iki kilo vermek. Bu listeyi bir ay boyunca gayet rahatlıkla yapabilirsiniz. Benim sizden tek istediğim şey haftada iki kere, en az iki kere, en az iki kere Leslie Sanson'ın kırk beş dakikalık kırmızı tişörtlü videosunu evde yapmanız, haftada iki kere kırk beş dakika dışarıda yürüyüş yapmanız, diğer günlerinizde ise hareketli bir hayat sürmeniz. Günde on iki bardak su içmeniz, yani üç litre su içmeniz, mümkün olduğu kadar elinizden geldiğince sekiz saatlik uykunuza dikkat etmeniz, hiçbir abur cuburu hayatınıza sokmamanız. Ay bugün çok canım iki tane cips istedi. Ay çikolatanın köşesinden koparttım. İşte bir dilim ekmek vardı, ikinci dilimimi de yiyiverdim. Yok. Yok arkadaşlar. Madem biz haftada iki kilo vermeyi aklımıza koyduk. Bu ne demektir? Ayda sekiz kilo demektir. Çok düşük kilo ağırlığınız varsa beş kiloya kadar düşersiniz. Daha yüksek kilo ağırlığınız varsa on kiloya kadar çıkarsınız kaybınızda. Ama vazgeçmeden bu işi ancak böyle kotarırsınız. Sabah kalktık. Bir su bardağı suya bir dilim limon, Bir dilim elma, bir çubuk tarçın. Eğer mideniz sağlamsa organik, normal elma sirkesi değil, organik elma sirkesinden bir çay kaşığı koyduk. Bu içtik, sıcak, soğuk, ılık nasıl istiyorsanız. Bunu içtikten sonra sabah kahvaltınız şu. Hiçbir şekilde lütfen bana e, hem videonun altına hem D M'den hem başka kanallarla sormayın. Asla değiştirmeyeceğiz. Çünkü herkesin bulabileceği normda bir şey öneriyorum. Bunu sevmiyorsanız bu programı yapamazsınız sevgili izleyenlerim. Bir tane yumurta, bildiğimiz yumurta. Beş tane zeytin, siyah ya da yeşil. Lütfen suda bekletin ve limon suya, suda beklettikten sonra limonu içine koyun. Herhangi bir peynir, şu kadar, bizim meşhur bir kibrit kutusu, otuz gram peynir, bir tane ceviz içi, iki e, kanadıyla bir ceviz içi, bol yeşillik, e, sivri biber, roka, maydanoz, domates yok. Kahvaltınız bu. Bu kadar. Sabahla öğlen arasına bir şey yok. Çayınızı kahvenizi için serbest, şekersiz olmak kaydıyla süt kullanıyorsanız bütün gün boyunca bir çay bardağı bana göre laktozsuz süt kullanabilirsiniz. İstiyorsanız badem sütü, istiyorsanız Hindistan cevizi sütü. Öğlen yemeğiniz. Şimdi semizotu var, pazı var, ıspanak var, kabak var, patlıcan var. Ee, aklınıza gelen her türlü e, sebzenin en fazla olduğu zaman dilimindeyiz. Neden? Kıştan yaza geçiyoruz. Geçiş döneminde kereviz de var, lahana da var. Alın sebzenizi. Zeytinyağlı veya kıymalı. Bir kilogram sebze elim kadar kıyma veya hiç kıyma koymayın. Domatesle, sivri biber, e, domatesle, kuru soğanla suyla önce pembeleştiriyorsunuz. İçine sebzenizi atıyorsunuz. Piştikten sonra sebzeniz üstüne bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorsunuz. İçine azıcık yarım çay kaşığı tuzunuzu koyun. Ne kadar yiyin? İstediğiniz kadar yiyin sebzeler. Yanında bir çay bardağı ya evde yaptığınız yoğurt ya probiyotik yoğurt ya da az yağlı yoğurt kullanın. Öğlen yemeğiniz bu. Her gün değiştirin sebzenizi. Bir gün taze fasulye yiyin, bir gün kabak yiyin, bir gün haşlanmış kabak yiyin. Ne istiyorsanız. Ama hangi sebzeler yok? Patates yok, havuç yok, bezelye yok, mısır yok. Niye yok bu sebzeler? İçindeki şeker oranı yüksek. Öğleden sonra tek ara öğünümüz var. Tek ara öğünümüzde öğleden sonra evet onu vereceğim. Bir tane kırmızı ya da yeşil elma yiyorsunuz. Yanına iki tane ceviz yiyorsunuz. Bunu ben şöyle yerim. Elmayı minik minik doğrayın. Ay şeklinde. Üstüne tarçınızı koyun.
Ondan sonra elmanızın yanında cevizinizi biraz elmadan biraz cevizinizden yiyerek tüketin. Şimdi geldik akşam yemeğinize. Akşam yemeğinde yüz gram elim kadar. Bir gün istiyorsanız kıyma kavurun yiyin. Bir gün ton balığı yiyin. Bir gün tavuk haşlayıp yiyin. Bir gün e, ızgara köfte yapıp yiyin. Bir gün ben hayır hayvansal protein sevmiyorum Taylan Hanım diyorsanız bir çay bardağı haşlanmış nohut, yeşil mercimek, kuru fasulye, barbunya, onu kocaman yemyeşil bir salata. Salatanızın yemyeşil olması lazım. İçine koyun bir yemek kaşığı zeytinyağınız, bol limon, çok azıcık da tuzunuzla yiyin. Yemekten sonra eğer isterseniz bir çay bardağı kefirin içine yarım limon, bir tatlı kaşığı da pul biber koyup bir güzel karıştırın. Şimdi bu beslenme şekli de bol su içerseniz, hiçbir abur cubur yemezseniz bir hafta içinde iki kilo vereceksiniz. Eğer sizlerin disiplinini e, güzel bir şekilde e, buna uyduğunuzu görürsem ben de, ben de sizlere bunu ikinci haftasına aynen devam ederek vereceğim. E, sevgili e, izleyenlerim, şimdi elimden geldiğince yayınlamadığımız YouTube videosu çekimlerine destekle size çok bilgi vermeye devam edeceğim. Mesela bir sonraki videomuz karaciğer hastalıklarında beslenme ile ilgili. Bir sonraki videomuz benim cildimin güzelliğine ilişkin nasıl beslenme yapmalıyız onunla ilgili gibi gibi böyle konularda olacak. Siz de özellikle konuşmamı ve işlememi istediğiniz konular varsa bu konularla ilgili bana bilgi verirseniz ben de o konularla ilgili hazırlıklarımı yapıp sizlerle paylaşırım. Hadi artık başlayalım ve hiç zaman geçirmeden e, kilomuzu verelim, motivasyonumuzu yüksek tutalım. Her şeye rağmen hayata tutunalım. Çünkü hayat çok güzel. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.